Milli Eğitim'in belirlediği takvime göre 4 Ağustos Pazartesi günü yerleştirme sonuçları açıklanacak ve aynı anda boş kontenjanlar ve taban puanlar ilan edilecek ve nakil dönemi başlayacak. Peki nedir bu nakil başvuruları? 5 maddede açıklamak istiyorum. 1. Yerel yerleştirmede 3, merkezi yani LGS puanınızla 3, pansiyonlu okullardan da 3 olmak üzere en fazla 9 tercih yapabilirsiniz. Daha az okulda tercih edebilirsiniz. 2. 4 Ağustos'ta açıklanan ilk yerleştirme sonuçlarına göre istediğiniz bir liseye yerleştiyseniz veya özel bir okula kayıt yaptırdıysanız nakil tercihi yapmanıza gerek yok. 3. İlk yerleştirmede bir liseye yerleştin. Fakat daha çok istediğin bir lise var. Böyle bir durum söz konusuysa nakil tarihlerinde daha çok istediğin lise veya liseleri yazabilirsin. Burası önemli. Nakil tercihlerinde istediğin liseyi kazanırsan kaydın otomatik o liseye geçecek. Fakat nakil dönemlerinde istediğin okul gelmediyse ilk kazandığın hakkın korunacak. Yani kaydın ilk yerleştirmede kazandığın okulda kalacak. Bu konuda çok soru geliyor, rahat olabilirsiniz. 4. İlk yerleştirme sonuçlarına göre hiçbir liseye yerleşemediysen veya ilk tercihlerde hiç tercih yapmadıysan nakillerde yerel tercih yapmak zorundasın. Son olarak önemli bir madde 5. Nakil dönemlerinde istediğin lisenin boş kontenjanı olup olmadığına bakmana gerek yok. Tercih edebilirsin. Çünkü istediğin okuldan da biri başka bir okulu tercih eder ve yerleşirse okulda boşluk olur, kontenjana sen yerleşebilirsin. Bu tarz paylaşımların devamı için beğenmeyi ve sayfamı takip etmeyi unutmayın.